Yusuf Demir'i ben Arda'dan, Çağrı Balta'dan ya da Efe Akman'dan biraz farklı görüyorum. Yusuf Demir biraz daha hazır geldi Galatasaray'a. Ciddi bir bonservis ödenerek geldi. Yusuf Demir kadroda kalırsa hayır demeyeceğim oyunculardan ama Yusuf Demir'in handikapı şu Musa abi. Türkiye Kupası atıyorum Boluspor maçı Yusuf Demir şov yapıyor. Hazırlık maçı Ümraniyespor Yusuf Demir şov yapıyor. Yusuf Demir ne zaman zorluk seviyesi daha yüksek olan maçlarda ağırlığını koyup yeteneğini tam anlamıyla göstereceği potansiyele erişecek. O zaman Galatasaray taraftarı, hocası, camiası Yusuf Demir hakkında net bir fikre sahip olacak. Yani bu tarz maçlarda Yusuf Demir'in yaptığı olumlu hareketler elbette ki kıymetlidir. İlerisi için bir mesaj taşır. Bu başka bir konu. Ama Yusuf Demir'in artık yavaş yavaş zorluk derecesi yüksek olan maçlarda şans bulduğu an, atıyorum 10 dakikası 10 dakika, 15 dakikası 15 dakika. Bu şansı iyi değerlendirip doğru bir mesaj vermesi gerekiyor.